Evet arkadaşlar, bugün sizlere evde nasıl yazı tahtası yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle ders çalışmak için ben bu şekilde bir tahta düşündüm. Sonra bunu evde nasıl yapabilirim diye düşündüm. Bu şekilde de önce bir tane karton ayarladım. Daha sonra şeffaf dosya, bant, makas veya bıçak. Ben bıçak kullandım. Şimdi gördüğünüz gibi kartonun üzerine şeffaf dosyayı ayarlıyorum. Şimdi iki tarafını da karton arkasına geçirecek şekilde yapıyorum. Sabitleyerek iki tarafı eşit şu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra buradan üzerine bant yardımıyla yapıştırıyorum. İki tarafını bu şekilde bantla bantlıyorum. Daha sonra da sağlam olması için ortalarından şeritle gidiyorum. Yani şerit şeklinde gidiyorum. Bant ile yine. Aslında bu kadar basit. Ama şey de yapabilirsiniz. Ben kartonun üzerine bir tane A4 kağıdı koyup da şeffaf dosyayı da onun üstüne koyabilirsiniz. Öyle daha da güzel bir görsel olabilir ama ben çok gerek duymadım. Yine bu ikinci tarafını yapıyoruz şu an.
Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Şimdi sizlere tahta kalem yardımıyla yazı yazarak nasıl işlevsel olduğunu göstereceğim. Herhangi bir ABC yazısı yazıyorum. Şey harfi. Gayet net aslında, altında A4 kağıdı beyaz olmasa da olur ama sizin tercihiniz, öyle de olsa olur. Ve yine de peçeteyle siliyorum. Gayet güzel siliniyor. Yine bez yardımıyla, ıslak bez yardımıyla da silebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ama bence gayet güzel, kullanışlı.